Vibra parasıyla. Eski sistem, eski usul. Dededen babaya biri bir balık aldık. Allah Allah Allah. Bakalım ne gelecek şimdi. Babam dedi oğlum dedi canlıyı boş ver dedi. Benim eski sistemi uygulayalım dedi. Benim çıkardım dedi. Onu uyguladık. Çok iri bir balık arkadaşlar.
üç beş vuruş aldık.
Balık acayip iri. Çekemiyorum şu an balığı.
Yan dön biraz. Heh. Kamışı görüyorsunuz arkadaşlar. Şeydeyiz. Adrasan koyundayız. Hadi oğlum. Eğer balon değilse çok güzel bir balık aldık. Hemen lider al. Balon olsa da çek, olmasa da çek.
Bir dakika.
Aa, kaldır, kaldır, kaldır.
Ha ha ha. Yaptık bu işi be. Ha.
Ne diyorsun Ada Bey?
Arkadaşlar yani babamın dediği sistemden şaşmadım yine. Denedik. Mükemmel plaka. Avında herkese rast gelsin diyorum.
Kaldır bir daha görelim. Hadi gözün aydın.
Dostlar günün ikinci balığını aldık.
Elini rapalaya tutma elini.
Suluada tarafındayız şöyle. Balığımız taşa girdi. Yosun çıkardı geldi. Videoyu çekemedik. Bayağı uğraşıyoruz bizi taştan çıkarmaya. Bir, biraz daha büyük. Bir buçuk, iki, iki, iki yüz falan. Şöyle göstereyim. Diğer balığımızı da çıkarayım şuradan. Tut baba. Bir dakika dostlar. Elimden kayıyor.
Kuyruğundan tut. Heh, şöyle.
Şöyle dostlar. Diğer balıkla birlikte.
Evet. Evet.
İki tane laos. Şöyle yan yana yaşıyor ikisi de. Avında olan herkese rast gelsin.
Arkadaşlar taşa geçtiği için video çekemedik. Balık yolduk geldik aşağıdan.
Şöyle avında olan herkese rast gelsin dostlar.